Peter Pan, that's what they call me. I promise that you never be.
Merhabalar. Bugün Legends of Runeterra'da çok fazla rastgelelik adını oynayacağım. Mesela birincisi bu, rastgele bir tane müttefik çağırıyor bir manalık. İkincisi şu, iki tane çağırıyor. Şu da her yerdeki bir manalık dost birimlere artı bir veriyor. Miss Fortune da aban şeylerini tetiklediği için bir adamın şeyinden, destesinden rastgele bir kart çalabileceğiz. Mesela şansımızın bol olduğunu düşünüyorum. Bu da var. Hangisiydi? Ha şu. Bu da bir tane rastgele birim çağırıyor işte. Şu rakibin elinden yazıyor işte üstünden. <laughs> Ben niye söylüyorsam. İşte rastgele olan şeyleri aldım full. Mesela şu. Adam oynadığı yerde, adam oynadığı şeylerden şampiyon olmayan istediğim bir şeyi bizim şu elimize alabiliyor. Şunu. Bunu ben pek seviyorum mesela. Bir tane aldık. Ha şu. İlk başta bedeli bir olan dost birimleri çağırdığımız zaman onlara artı 2 artı 2 kazandırıyor. Yani ben çağırdığım zaman bol bol şansıma göre hep poro çağırıyorum. Bu da yerde olduğu zaman porolar artı 3 artı 3 oluyor. Bir de onun üzerine bir de <laughs> şundan geliyor artı 4'e 3 bir manalık. Yani çok avantajlı oluyor. Miss Fortune Queen. Ne geldi? Ya hiç uğraşamam seninle, yürü git. Güzel. Benim şey de geldi. Bu yerdeyken bedeli bir düşüyormuş çektiğimiz kartların bunların. Belli ne oynadığı belli bunun. Git. Hiç. Yürü git ya. Şunu oynayayım mı? Oynayalım ya. Ne olacak değil mi? Ha, mantar göbeği. Gömbe göbeğiymiş. Ha, bir tane de mantar verdi. <laughs> Şimdi 5 mana değil mi? Single combat atma şansı var. Ama salla onu. Sonra. Kıtırıya geldi. Şuna koy, şuna, şuna, şuna. Allah. Bunu şey yapacağını hiç sanmıyorum. Onun için, şunun için koymadım bunu. Bunu.
Aha geldi yön ipimiz, güzel. Onun için daha önce bir kart çalmamız gerek. Çalmak istiyorum. Ha, bunun sayesinde bir uyarı. Oha, single combat. <laughs> Güzel bak. Bununla bunu ve bunu tetikleyeceğiz. Turu niye saldın ki bana? Ha, şu var. Oynayacağım. Güzel konuşuyor. Bunun bir sireni var işte. Fazladan bir büyü hasarı verdiren bir büyüsü var. Büyü değil yani, elimizde. Ama onu almadım. Yok bende. Büyüler fazladan bir hasar veriyor. Mesela bura 2 oluyor. 3 defa 2 hasar veriyor. Saldıranlara ve buna. Ha, buna gelmedi. Buna denk gelmedi, iyi oldu. Bunları saldıracağım. Single combat'ime güveniyorum. Buraya koyar ne ederse diye. Ha, karşılamadı bile. Sen bir mananı harcasana. Kart mı çeksek? Sonra bir daha saldıracak bu. O yüzden diyor. Ama her şey verebilir ya. <laughs> Al lan. Bir manaya onu almazsın eline. Geç. Benim bu var, bu var, bu var. Mükemmel. Sevdim. Mahvetti beni şimdi bu. Karşılamak adına şunu koyalım ya. Dur. Çevir. <laughs> Oğlum bu ne? Şanslı mıyım ne? Şimdi 2 olacak. Saldırınca. He, bir de o geldi. Saçmalığa bak hele. Koy anasını satayım. Bunu 5. Yiyelim mi o kadar şeyi? Bu bana lazım ya.
Şimdi kart çekeceğim ya, bana lazım. <laughs> Miss Fortune mu geldi? Galiba. Ya kart çekek dur. <laughs> Kitriye geldi, Kitriye. Aha ak. Sen ne yaptın be? Bunu oynayacağım. Ha, o da Kitriye oynadı. Diğer büyük ihtimalle oyun. GG well played. Şimdi şundan büyük ihtimalle şunu koyar. Şunun karşısına koysun. Şunun karşısına da şunu koyar. Kalsın ya, ben kart çekmeyi daha istiyorum da. Çekebilir miyiz? Ha, boşuna ölecek bu. Son bir tane saldırısı kaldı, güzel. Yok daha neler. Bakalım kaç oldu? 2. Eğer bir şey çağırırsa, öncü çağırırsa oyun biter. Level atlarsa biter. %90. Allah'tan şu da var da. Ha Rex. Aha. Dur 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 dur. Queen geldi. Şimdi şunu kesin öldürmem lazım benim. Bir saniye. Hadi Rex. Rex hadi Rex. Çok güzel. <laughs> Rex adamsın Rex. Güzel güzel. Devam edelim. Bu sefer iş geldi. Hıh, geldi benim adamım. Salla şunları ya. Ben şu rastgelelikle oynayacağız. Aha, ikincisi de geldi, güzel. Diğer bununla vururuz sonra şundan. Güzel. Güzel kart ya. Oo, sen nesin? Ben de değilmiş ya lan. Ya şuna da şansı denerim de şimdi karşısına bir şey koyarım. Rakip çeker de olur da önemli yok. Önemi yok. Hadi oğlum. Frostbite.
Oğlum bir de 5 var ya işte. Şundan elinden bir şey de çekebiliriz ya. Sırf şansını oynuyor zaten, çekek mi? Karşılayacak bir şey koyayım ya. Şimdi bununla karşılamam, bununla karşılamam. Bir hasarda rastgele vuruyor ya. Oo, hadi saldır. <laughs> Bu kadar şanslı olduğumu bilmiyordum, yemin ediyorum. Çekeyim mi bunu? Yonyip geldi de şu an Yonyip'le şey etmeyi düşünmüyorum. Çekeyim ya, onu öldürmesin. Ben kart çekmek istiyorum. Sıkıntı yok. Eş geldi. Tamam. Ne veriyorsun bu sefer? Ne veriyorsun hadi? <laughs> 3 değeri 5 oran mı? Şimdi Frostbite atacak buna. Bunu bunun karşısına koysam yine ölür. Çünkü bir canı var. Kendi silahınla durduruyor mu seni? Oynarız baba. Neydik? Altın mana değil mi? Sonra bunu oynarız. Oynayabilir miyiz? Oynayamayız. Bundan da faydalanmak istiyorum da. Heh. Şimdi Frostbite'la öldürmelik. Yukarı çekebileceğim bir şey geleydi ya. Şunu boşuna şey etmeyelim. Ya ama tekrar silahlanabiliyoruz ama sıfır manayı oynarım. Çünkü sıfır mana. Şununla iki vururuz Nexus aslında. Mahal. Nasıl? Ödü kopmuş bir yer. Bir can oluyor ya. Allah. Oo. Kaçıncı? 6 7 oluyor.
Şunu koysam kimi koyar karşısına? Frostbite atıp öldürebilir bununla. Frostbite'ın şimdiden harcasın mı istiyorsun? Harcasın. Ha, tahmin ettiğim gibi. Harcamadı. Diğer tur neyi çekecek? Şunu mu çekecek? Sinsi mi çekecek? Turu geç. Şimdi 7. tur. Heh, geldi. Yeni gel. Kötü zamanlama ya. Daha önceden gelsene. Gelsene. Ben bunu şunun için kullanmak istiyorum ya. Bu mu Frostbite diyor? Aynen. Frostbite diyormuş. Şunu koysam mı ki? Bir kere guard çekerim. En azından bir hasar vururuz. Neyse onu da zamanı gelince şey etmeye çalışırız. Yine bir jerk geldi. 0 artı 2. <laughs> Sence? Ha doğru, karşılandı. Ben ne yapıyorum? Şuna vermeye gerek yok. 0 artı 2. Bir canın kaldı, ne yapacaksın? Ha iyi, bununla diğer tür şey edebiliriz. Allah ya. Yine mi Frostbite attı? 3 canı olmuş ama doğru, bu yeniledi canlarını. Dediğim ya. Ben diğer tur kaç vuruyor? 5 canım kalıyor. Diğer tur şununla saldırmak istiyorum ya. Kaç oldu? 3 oldu. Bir daha saldırırsa geçmiş olsun. Sinsi katil. Bunu inşallah vurdurtturursun. Vuramazsam zaten. Ya oğlum ya. Tamam.
Değme de vurayım ya. Korkma korkma. <laughs> Hı. Alan mı? Şu bir de aban vuracak. Bu. Bir de level atlayacak. Ver baba. 2'ye 5. Çok işime yararsın, gel. Hepiniz öleceğiniz. Karşılayamayacağım bile. Hı hı. Bak hele. Yağmacı poru. Bunların hepsi ölecek. Ben şu an boşuna şey ettim ya. Bunu oynayıp sonraki tur bunu oynayabilirim. Aa, bunu çekecek. Allah kahretsin beni. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. 5. Hı. Ölmeyen Z geldi. Benim var ya sen. Benim hatam. My bad. <laughs> Kapat şunu ya. Hı, Dora'nın sesi. Bu sefer daha iyi savaşacağım. Hadi buna Frostbite atman ne oldu? <laughs> <laughs> Oğlum yapma bunu bana. Yapma bunu bana. Artı bir artı bir nereden geldi sana? Sen mi güçlendin? Ha doğru ya. Ha en üsttekini çekmedi miydi o yağma? <laughs> Z geldi Z. Zed'i salla Z. Şimdi Zed'i nasıl karşılayacağım ben? Ya neyse. Bunu değil, bunu değil. Dur. İlk şu bir manalıklarla karşılayalım onu. Diğer tur komple gireyim mi? 4 mana. Z. 8 hasar. Ulan be. <laughs> Ben de artı 1 ile artı 1 şey ettik. Bunun artı 1 artı 1 yaptığını ben çektim. Ama 0 manaya düşen şeyi güzel. Saldırı şeyini gösteriyormuş bura. Herhalde oyundan çıktı bu manyak. Cidden oyundan mı çıktın lan? Ne? Şeye gelmedi mi? Yalnız birim olursa artı 3 artı 3 verme. Yani bu Zed'i güçlendirmeyi düşünüyordu. 8 manada da buna ölümsüzlük verecekti. Şimdi böyle bir şey oldu. İşte orada şimdi sur verirsem boşuna XP'yi kaybederim. Yeni mi aklım başına geldi lan? Ama atlayacaktım. Hayvan ya. 7 mana değil mi? Şimdi 4 manalık bir şey oynayabiliriz. En soldakini oynarım Miss Fortune'a. Oğlum sen buna şey mi vereceksin? Frostbite. O bu. Herhangi bir şey mi yapacaksın lan? Manyak. Dedi geri göndereyim mi? Öyle bir şey mi var mı?
Gönderdim. Zed'e. Hadi hadi aklım. Akılsız. Can mı çalacağım? Tamam. Bilmiyorum yok. Şunu oynayalım. 6'ya 6. Bunu ne yapar? Geri gönderir. Tek başka bir şey yapamaz. Şimdi iki manaya yere şey koyabilir. Ama koysun, önemli değil. Ben buradan ne yapabilirim? Şu. Karşılayamaz değil de. 3'e 1, 2, 2, 4'e 4. 5 manalar çevireceğim. Şunun bir canı var. Hemen ölür. Şunu mu çevireyim ya? Çeviremiyor zaten. <laughs> Yağma da olmamış. Bir tane daha Miss Fortune'um var ya. Saldır. Saldır. Artı 3. Buna buna koydu. Canını azaltmak için. Önemi yok. Aslında şunu Zed'e saklayabilirdim de. 4 oldu. <laughs> Neyse Zed de bunu karşılarız. Önemi yok. Sinsi katil. Şimdi bu 4 oldu da ben onu çevirsem mi ki birine? Oğlum full şeyle vuruyorsun lan, ne yapıyorsun? Ama 4 vuruyor ya. Daha neyse karşılayamayacak. Sıkıntı olabilir. Oo, sen bir harikasın. <laughs> Ben olsam oyunu bırakır giderim yemin ederim bundan sonra. <laughs> Zed de geldi. Dedi koydun iyi oldu ya benim için. Şunu oynayayım mı? 3 farklı rastgele düşman. Buna vurmazsa kötü olur ama. Nexus'a da vurabilir. Salla. Şu can çaldı lan.
Bunları öldürmek istemiyorum. Can mı vereceğim? Oğlum sürekli şey çalıyorum. Bu ne ya? Cana bak cana. Bunlar bitirecek beni. Neyse ki ben de çalıyorum. Ama diğer tur şimdi bir şey koyarsa biter. Evet. Bitti oyun. Veriyor. Sadakat, uyarı atışı. Şunu bil. Şimdi. 5, 8. Oğlum bari şundan bir şey oldu da. Oyunu bitirmeyek ya. Oyunu bitirdik. Neyse ama güzel oyundu. Ha, bir de o geldi. Oyna hadi oyna oyna. Yolla. Ulan keşke şey yapsaydım ama bunlar ölmezdi biliyorum da. Şunu oynayıp uyarı atışı olup şunu şey dedik de bu bir şey oynayacağını bilmiyordum. <laughs> Neyse ya. Geç geç geç. Güzel oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.